Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Mortal Kombat'ın yeni bölümündeyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. 17. bölüm Şahmat. Son bölümde hatırlıyorsunuz Shao Kahn ve Sindel herkesi ezip geçti. Liu Kang ve Kitana onları da mahvettiler. Destek ekibi geliyordu. Jax, Sonya, işte Shang Tsung'lar, Fujin, herkes geliyordu. Orduyla beraber geliyorlardı. Bakalım neler olacak, ben de çok merak ediyorum. Şimdi oyun çıkacak galiba Shang Tsung'un. Şöyle hemen başlayalım hikayemize. Geliyor, ordu geliyor. Fujin, Nightwolf, Raiden, Shang Tsung, iki Jax, bir Jackie, arkada ordu, Monklar. Herkes geliyor. Şahmat 17. bölüm. Shang Tsung, bakalım neler olacak arkadaşlar bu bölümde. Merak ediyorum. Hem genç Jax orada, hem Kronika'nın ele geçirdiği. Yani şu an ele geçirilmiş sayılmaz ama
They are unaware of our army's full strength.
ordumuzun tüm gücünden habersizler diyor.
We will unleash hell.
Kronika hatırlıyorsunuz önceki bölümde arkadaşlar. Aha, Shang Tsung'a mı verecek abi onu? Onu sakın Shang Tsung'a vermeyin abi. <laughs> Kime verirseniz yani bana bile verin, o adama vermeyin sakın onu.
We must capture him quickly.
Hemen yakalamalıyız diyor.
Now, Fujin.
Fujin koçum sen giy onları, şey yapma. Giy sen, gerçi senin tansiyon falan düşüyor onu giyince ama. Hadi bakalım. Oo. Açacak kapıyı şimdi. Baksana kırmızı nasıl bir şey oluyor abi Fujin. Paramparça etti kapıyı. Oo. Aman Allah'ım. Bak bak yine düştü, şekeri düştü yine adamın. Çok güçlü. Kaldıramıyor gücünü.
I need but a moment. Lead the charge. Go. I'll cover him.
Onu ben kavrayacağım. Raiden da geliyor. Şu Raiden şey yapsa, gücünü Liu Kang'e aktarabilse, önce hortlakları, Revenantları yenmeleri gerekiyor. Raiden önderliğinde Allah Allah sesleriyle tek bir <laughs> fırlıyorlar abi, gidiyorlar. Haydi bakalım. Saldırın. Kronika var ya, tam şu an Kronika'nın böyle ekmağına sürüyorlar şu an yağı. Çok güzel. Yiyin birbirinize. Kronika ikinize de zayıflayınca çökecek ikinize de çünkü. O özel... Aa kaptı. Aa yiyor. Oo ikiye böldü vallahi. Nightwolf. Yüce ruhun gücün çağına. Oo. Raiden ya toplu kesiyor abi. Alan vuruyor adam.
Oo. Herkesi çarptı. Aha, Liu Kang geldi. İşte bunu yendiğimiz an bizim Liu Kang'imiz Fire God olacak. Tek vücutla birleşeceğiz.
Time after time, Kronika's schemes have pitted us against each other. That cycle must end, Liu Kang.
You will have to kill me.
I would rather save you.
Aa. Yine aha oo. No. Aa.
By the Elder Gods!
Ne oluyor oğlum? Aa. Kırıldı vallahi. Aa, onu kırdı ya. Sen şaka yapıyorsun. Şu abi. Aa. O kemik çok kötüydü ya.
Shao Kahn!
Nasıl çıktı oradan? Shao Kahn yok ediyor.
He smashed my legs.
Bacaklarını parçaladı. Allah seni kahretmesin.
Shao Kahn!
Parçaladı abi. Ezeli rakipler. Ben de ne oluyor? Kronika mı bir şey yaptı dedim uzaktan. Shao Kahn. Aha. Aha, Kotal Kahn'ın kafası. Aa. Abi bu adam yine var ya. En son hatırlıyorsunuz buradan Sub-Zero ile falan kaymıştık bölümde. Saldırıyorduk direkt Kronika'ya. Pislikler geldi yine ya. Hepsini hallettiler. Shiva'yı hallettiler. Kronik şeyi Kotal, Motal, Kitana, Liu Kang. Herkes yok ettiler. Daha da geliyor. Ne yapacağız şimdi?
There's the Sindel I remember.
No rest for the weary. Hold on to me.
Durmak yok yol. <laughs> Durmak yok yol devam. Hadi koçum. <laughs> Saldırın. <laughs> Güldürdü beni.
Fujin, the crown. I must wield it against Sindel and Shao Kahn.
Fujin.
I will do it. Save your strength for Liu Kang.
Aa.
No, brother. The crown is our burden to share.
Dikkat et, tılsımla mısımla karıştırma o Shinnok'un tılsımıyla.
Thank you.
Shinnok muydu tılsım? Var ya, acayip bir şey olursun böyle. Aha.
Your lies are revealed, sorcerer.
Aa. Vay Shang serseri.
Shang Tsung?
Abi ya.
You should be more vigilant, Fujin. Now bear witness as the power to decide destiny becomes mine.
Your soul is mine. Hadi bakalım. <laughs> Hadi bakalım. Ne yapacak şimdi? Herkes şimdi ruhunu emikleyecek burada bu. Oo, iyice var 18 yaşına döndü ha.
This has always been your endgame, hasn't it? From the moment you were trapped in the void.
Kronika was wise to banish me. With this crown, I am her equal.
Oo, onun eşitinde eşitinde.
Your evil will not triumph.
Aa. Çok zor abi. Tacı aldıktan sonra o Shang Tsung'a ne yapabilirsin ki sen? Zaten güçlü çar. Adam bir yılların büyücüsü yani. Mortal Kombat'ın ilk boss'u. Bir de aha. Oo.
<laughs> All too easy.
Bu nasıl bir çirkin bir şey değil, iyice bir çirkinleşti ya. Hepsi çok kolay diyor, eyvah. Herkes şimdi içinden mi geçecek, ne yapacak? Nightwolf, Nightwolf. Hadi bakalım nasıl şimdi öldüreceğim bunu?
How does it feel, knowing that you will be the last night?
Oo, son Nightwolf olacağım.
The Great Spirit will choose another.
Aha.
I may die, but the mantle will live on.
Hadi bakalım. Kim oynuyoruz oğlum biz? Shang Tsung oynuyorum. Bir dakika. Aa, sen şaka yapıyorsun. Aa, ninja olarak oynamıyorum yalnız. Hadi bakalım. Bir dakika, bir dakika. Abi baksana şunun kombosuna bak. Dur bakalım. Gel buraya. Shang Tsung. Vallahi çekiyorum ruhunu muhunu. Bu ne yapıyor bu hareket? Bir dakika. Aa, Nightwolf oldum. Ha, o hareketiyle direkt dönüşüyorum ha.
Welcome to Mortal Kombat.
Welcome. Oo, Mortal Kombat hoş geldin diyor. Dur bir tekrar bakayım. Nightwolf olayım. Olamadım. Gel bakalım buraya. Oo! Nasıl bir combo abi? Nightwolf'a dönüş bakayım. Dönüşemedim yine. Hop, dönüştüm şimdi. Bakar mısın serseri ya?
Your soul is weak.
Your soul is weak diyor. Ruhun çok zayıf diyor.
Fool. The mantle dies with you.
Mento seninle birlikte ölecek.
His soul is not yours to take.
His soul and yours are mine.
You think us unprepared? Your treachery is expected, sorcerer.
Yani ben de şaşırdım.
You are incapable of choosing the righteous path.
The path I choose ends with your soul sworn to my service. That future is now undeniable.
Hadi bakalım. Aha Fujin. Şimdi Fujin olur mu o zaman? Abi büyücüyüm ben. Aa o da bana... Bir dakika, o da tabii boş bir çar değil abi. Aa vuramadım. Aha vurdum. Oo nasıl bir hareket bu? Çok güçlü. Shang Tsung durdurulamıyor arkadaşlar şu an. Shang Tsung şu an durdurulamıyor. Gel bakayım buraya. Oo. Aha Raiden geldi. Raiden. Gel bakayım buraya. Oo havada dövüyorum. Bir dakika, bir dakika. Baksana şu hareketlere. Bir dakika. Bir dakika bir. Aha. Yedik Crash Blow'u. Gel bakayım. Hemükle. Şöyle bir hareket yapsam sana. Raiden'a dönüşelim mi? Hadi bak bir de Raiden olalım. Öldü zaten. Aa Raiden'a dönüşemedim. Hadi bakalım. Herkesi dövüyoruz şu an.
Now I choose your destiny.
Yapma be. İkisinin de ruhunu alırsa onların ruhu da. Abi çok güçlü bunların ruhu. Eyvah eyvah. Aa. İyice gücüne güç kattı. Yapma be. Aha öldürdü onları da.
Let's finish them.
With pleasure.
No. Keep them alive. We can siphon their powers for eternity.
Hayatta tutun diyor. Güçlerini sonsuza kadar.
All the better.
Aa. Güçlerini sonsuza kadar çekebiliriz dedi ya. Eyvah. Kronika ne yapacaksın şimdi, hadi bakalım. Al bakalım şimdi o tacı geri. Adam iyice senden de güçlü oldu şu an.
What now, Kronika? Shang Tsung has breached Our defenses.
Victory is still at hand. We will put down Shang Tsung's defiance, but you will require more assistance.
Bu da hala yardıma ihtiyacımız olacak. Hala yardıma ihtiyaç.
Dearest Cetrion, you have served me admirably. Now there is one final service you must perform. Yes, Mother. I understand.
Oo. Ne yapıyor? Aa, Cetrion'un gücünü mü aldı? O da tanrı ya. Abi. Kim kimi emüklerse arkadaşlar. Herkes birbirinin ruhunu emükliyor valla. Bu üçlü durdurulamaz abi. Bu ikisi bela zaten. Bir de baksana. Tacıyla geldi. Shang Tsung. Bunlar kimse durduramaz bunları şu an.
The hourglass awaits.
Beyond that door, ultimate power.
It will be our privilege to wield it.
Shang Tsung sizi de merak etme.
Please, allow me.
Sizin de emükler. Merak etmeyin. Direkt nasıl açtı? Şırık diye. Aha. Hortlaklar orada ama onlar da çalışmaz, yemez.
Shang Tsung, pretender to my role. Your strategy has been novel, but in the end, you will not prevail.
Galip gelemeyeceksin lan.
Finish them!
Finish them. Bitirin onları. Jade orada, Kung Lao falan orada. Kung Lao zaten güçlü de. Abi yine bir şey yapamaz ya. Ha. Aha Sindel Jade'le. Oo. İyi dövüşüyorlar ha. Aa. Jade'e acıdım ha. Kitana yine dayak yiyor abi. Orijinal Kitana da yedi dayağı. Şey, oo, ikili combo yaptılar valla. Öldü, şeyleri de öldü. Aa. Oo. Kronika. Kronika bunları yendin yendin yenemedin de yenemeyecekmişsin gibi gözüküyor. Savunmasız kaldın ablacım.
How easily you are felled, Kronika. Once your power's mine, I will rule eternity.
Aha, Shang Tsung. <laughs> Ya çok komik ya bunlar var ya, tam siz ne kadar adam var ya.
Killing Kronika is my destiny. Yours is to serve me, my obedient subjects, projecting my influence throughout the realms.
You're drunk on the crown's power, Shang Tsung. In your stupor, you forget your place.
He is a dog who betrays his masters. Come, let's put him down.
Aha, kavga çıktı. Abi ortalık çok kötü karıştı şu an. Haydi bakalım Shao Kahn. Ah be kardeşim be.
Fight!
O bu taşla sana yenilir mi şimdi? Sen hiç mi şey yapamıyorsun, akıl edemiyorsun kardeşim? Ha? Outworld, Outworld, Outworld diye adam baksana ruh atıyor, muh atıyor, kafanı patlatıyor. Bir şeyler yapıyor. Aha, güzel vuruştu bu arada. Heh. Gitti. Fatal Blow da boşa gitti. Bundan sonra Sindel mi geliyor? Gelsin bakalım o da. Baksana topluyor ruhları abi. Ne yapsın adam? Şu kombosuna bakar mısın şunu ya? Ruhlarla vuruyor abi. Şöyle bak, tak tak tak. Böyle bir combo var mı? Ruhlarla dövüyorum resmen. <laughs> Ah be, throw punish yaptı. Bağıracak. Tamam, okey, bağırsın. Yollarım ruhlarımı abi. Uzaktan. Aha. Hadi bakalım. Your soul is mine. Çektik, onda ruhunu çektik.
My service to you is over.
İkisi de öldü. Çek ruhlarını. Onlar da güçlü ha, Shao Kahn ve Sindel. Hadi bakalım.
Now yours to me begin.
Oo.
<laughs> Kardeşim korkuyorum kol tutarken benim de burada ruhumu alacak diye. Psikopata bak ya.
You have no one left to betray.
İhanet edecek kimse kalmadı.
Concede, Kronika, while you have time. I'll let you live to serve me in my new era. Or would you prefer to be wiped from history?
Sculpting the sands of time requires great power and skill. You may wear my crown, but you are not a Titan.
Oo, sen Titan değilsin oğlum. Sen Kronika mı sandın kendini ha? Diyor. Şu an dayak yesem üzülmeyeceğim yani. O durumdayım. Ama döveceğiz gibi duruyor arkadaşlar. Aha. Oo, Kronika. Gel bakalım. Aha, Sub-Zero sen nereden çıktın? Davamızda sen yoksun koçum. Bir dakika. Hop. Baksana top gibi sektiriyor bu.
You battle like a Titan.
Gel bakalım, gel buraya. Hop. Hop, uza buradan. Kim geliyor? Scorpion mu geliyor? Yine Sub-Zero gel. Allah dondurdu. Her ne kadar büyücü de olsan Scorpion abi, bu Sub-Zero, bu da yılların adamı sonuçta. Güzel komboydu bu arada, helal olsun.
No future.
No future diyor. Gelecek yok diyor bak. Gel. Hadi bakalım. Hop. Aha, kapmaya çalıştım, pardon, kapamazsın ki çünkü bir titan asla kapamazsın. Oo. Kazandık abi.
Destiny is mine.
Kader benim. Aha.
You should have accepted my offer, Kronika. I would have allowed you to wield great influence.
Sen şaka yapıyorsun.
Surely, service is better than death.
I do not serve.
Hizmet etmiyorum.
I am a Titan.
Ben bir titanım.
You were, Kronika.
Titandın dedi. You artık değilsin diyor yani. Sen titandın diyor, artık değilsin.
Time and destiny are now mine to command.
Oo, vallahi direkt onu da emikledi ha.
Every realm will bend to my will.
Abi kim kaldı bu şey? Kim kaldı hayatta? Liu Kang mi yine acaba alacak? Olayı bitirecek. Eyvah, zamanı tekrar şey yapıyor. Bir kurtarıcı şey Hanzo.
Cease before you doom us all.
Aa. Geldi, müzik girdi arkadaşlar. Bizim müzik girdi.
Liu Kang, I thought your duties required you stayed behind.
A lie. Something you know well.
Baksana, bu Liu Kang'i öldüremezsin abi.
I see now. The hourglass showed that only I could wield the crown against Kronika successfully. You let me win. And to ensure victory, you sacrificed the lives of your friends.
Vay.
How deliciously cold-blooded.
They are not gone, Shang Tsung. They will live again in my new era.
Your new era. You underestimate my prowess, Chosen One. I have the crown. I have absorbed Kronika's power. You may have attained godhood, but I am the keeper of time. You are no match for me.
Oo.
Kronika said much the same, Shang Tsung. You will share her fate.
Oo, büyük kapışma var. Son kaderini seç. Kim, bir dakika, ben mi seçiyorum? Fire God tabii ki Liu Kang oğlum. Nerede şey? Shang Tsung'la oynamam ben.
Now hand over the crown. This is your only chance.
Arkadaşlarımızı, kardeşlerimiz, iyiliğin yanındayız her zaman.
My only chance. This is my triumph and your final moment. Your worthless existence is at its end.
Haydi bakalım.
Fight.
Fire God Liu Kang'im lan ben. Sen ne kadar emüklemiş olsan bile. Aha. Bak bak serseri. Hadi uza buradan. Oo. Raiden. Bisiklet tekmesi yok mu? Bir dakika. Aa, bak bak bak. Ohohoho. Bisiklet tekmesinden daha fena bir şey var şu an burada. Elektrik melektrik her şey. Abi bir dakika. Oo. Mınçıkayı vurdum vallahi. Kırdım çenene. Hadi bakalım. Hiç düşünmeden Liu Kang'i seçtim. Çünkü Liu Kang arkadaşlar. Hey! Wow! Hadi bakalım. Bak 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 bak, serseriye bak. Baksana abi hareketlere. Aha. Fatal Blow yapacak diye tırsıyorum. Oo. Hadi bakalım. Aha kafam. Hadi uza buradan. İki tane ateş, bir tane de elektrik yolladım.
Make no mistake, Shang Tsung.
Hata yapma.
You have chosen this fate.
Kaderi sen seçtin.
Oo. Yedi daya.
No more timelines will be twisted by your evil.
Kayboluyor abi. Tacı kalacak sadece galiba. Hop onu da alayım hocam. Seni serseri seni. Ha, şimdi başladığımız yere geldik işte. İşte Liu Kang de kötüye dönüyormuş bir anda. Hadi Liu Kang. Bütün kötülüklerden arındır bu dünyayı. Herkesi mutlu mesut. Güzel bir gelecek hazırla herkese. Aha. Oluşturdu galiba. Oo. Antrenman var. Aha.
Kung Lao.
Where did you...
<laughs>
Who are you?
I am Lord Liu Kang, God of Thunder and Fire.
God of... Forgive my disrespect, my lord.
Enough, Kung Lao. You are humble, not like the Kung Lao I knew.
The Kung Lao you knew?
A story for another time. I have chosen you as my champion, Kung Lao.
Vay, unutmadı arkadaşını ha.
We have work to do. You must be prepared, trained.
Şaşırdı bu da.
Trained? For what?
<laughs> Aldı arkadaşını da yanına. Vay be, bitti.
Güzeldi. Gerçekten iyiydi ya. Evet, oyunun sonuna geldik. Bir dahaki videoda Shang Tsung'la da oynayabiliriz. Onu da merak ediyorum açıkçası. Onu başka bir videoda hani kısa bir şekilde yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bakın onu da çünkü sonunu merak ettim. Buraya kadar geldik. Bir de Shang Tsung'la artık nasıl olacak? Onu da görmemiz lazım değil mi? Bir dahaki videoda onu yapalım. Krediler diyor. Şahmat. Bakın bitirmişiz. Fire God kavşak diyor. Fire God Liu Kang ama Shang Tsung'la olan yeri bitirmedik. Bakalım neler olacak. Güzel. Temiz bitti. Geldi arkadaşın yanına Kung Lao. <laughs> Şaşırdı sen kimse falan dedi. Tekrar oluşturuyor zaman çizelgesine. Güzeldi ya. Gerçekten arkadaşlar oynarken çok eğlendim. Hikayeyi çok sürükleyici yapmışlar. Açıkçası bu kadar beklemiyordum. Mortal Kombat videolarına devam edeceğiz. Hikaye modu bitti ama online moduna da bakacağız sizlerle birlikte. Çok teşekkür ederim seride bana katıldığınız için. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar bir saniyenizi ayırıp videoyu beğenme tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Başka Mortal Kombat videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.